Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte elmas tuvaletlere giriyoruz. Ama hangi karakterler var şu an göstermiyorum size. Siz yorumlarda yazın. Sizce hangisinde hangi karakter var? Solda mesela hangi karakter var? O sonrasında ikincide, üçüncüde, dördüncüde, beşincide hangileri var? Yazın bakalım. Yo, hemen gösteriyorum arkadaşlar yazdıysanız. Video durdurup yazın.
Şimdi amına yok arkadaşlar, ben varım bebek sonic, bir de keltoş var yanımda.
<laughs> Sen bu çocuğa artık gel toş deme.
Ne diyorsun lan?
Ana dur dur bak şaka yaptım yine şimdi, bak ne yaptı görüyor musun, beni yaktı, öleceğim şimdi.
Alırım ayağımın altına ha.
<laughs> Beşik sen kaşındın. Evet arkadaşlar, durduysanız gösteriyorum.
Sen gir bakalım tuvalete. Tuvalette suyu söndürsün seni.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Solda baldi var. Burada karton kedi. Ortada örümcek adam. Sağımızda Sonic. Burada da bir dakika. O pembe ne? Kedi. Ha, Angela'mız var arkadaşlar.
İyi de arkadaşlar, şimdi birlikte babasıyla gidiyoruz.
Hayır bebek Sonic, ben sana ilk olarak babacığına gideceğiz demedim.
Hayır, ilk benim babişime gideceğiz.
Ana kime gideceğiz o zaman ne?
İlk benim babişime, ilk benim babişime.
Senin babacın... Ben zaten buradayım oğlum, ne diyorsun? Ben bana demiyorsun mu?
Sana geçelim.
Ha yok, ben yokum ki işte orada. Hadi gelin ilk olarak örümcek adama gidelim.
Nasıl yapsın? Ekleyelim.
Örümcek adam.
Şu sen keltoşun kafanı kırayım ne?
<laughs>
Anne <laughs> nasıl demeyeceğiz, komikti değil mi de?
Evet, komikti bebek Sonic. Sen gelme ama ben zıplayayım şöyle, hop hemen şöyle. Arkadaşlar hazırsanız örümcek adama giriyorum. Like attıysanız, kanala da abone olduysanız.
Wow wow wow.
Dur ya, of ya, girdiler arkadaşlar. Hadi ben de giriyorum. 3, 2, 1, hop geldik arkadaşlar. Burası neresi böyle?
Lan.
Anne şimdi bak oynayamam burada, oynayamam.
Babiş. Aa.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Aa, atla oğlum orada, ne yapıyorsun orada sen ya?
Babiş.
Allah aşkına. Ha, örümcek adam var. Örümcek adam var. Bakın şurada. Örümcek adam dostum merhaba.
Hey dostum, hoş geldin bakalım.
Hoş buldum örümcek adam. Ne yapacağız burada?
Aa babiş, burada yemek var. Ben bunları mini yiyeceğim.
Dostum burada bu koyunlar çok fazla olmaya başladılar ya.
Okey.
Acaba şu çitleri kırabilir misin?
Tamam kırarım. Yapma oğlum, yapma, ne yapıyorsun?
Bekle azaltalım, koyunlara azaltıyorum babiş.
Hey troll bebiş, ne yapıyorsun?
Oğlum dur, onun için değil.
Koyunlara azaltıyorum.
Ben bunu kafasını kaydım ineceğim, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aa, kazmalar, baltalar var. Gelin gelin, size de var kazma balta.
Beni de ama ben de mi yapacağım şimdi? Anne.
Evet Troll Baby, sen de yapacaksın.
Bana yok bana yok.
Başka ne yapacağız dostum?
Dostum bir de kendine demir kılıçla demir balta yapmalısın. Bir de şu şeyleri kırsan, bu çitleri kırsan yeterli.
Tamam. Ama onlar için kömür lazım şimdi. Kendime demir.
Ya örümcek adam, sen de bütün işlerini bize yaptırıyorsun ya.
Vallahi ya örümcek adam, sen niye öyle yapıyorsun? Niye bir tek biz yapıyoruz?
Döveceğim sen, gel lan buraya.
Dostum ama hani arkadaşlık lütfen lütfen rica ediyorum zaten, yapar mısınız diyorum.
Oğlum sen soslu.
İsterseniz yapmayın, sorun değil.
Yapmıyorum.
Tamam yapma Troll Bebiş, ben yaparım ya. Ben örümcek adamı seviyorum arkadaşlar. Ben Troll Bebiş'i sevmiyorum. Troll Bebiş bak geliyor bak.
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Dur.
Sen hayırdır sen?
Hayır hayır, bebek Sonic diyor, bebek Sonic diyor.
Şuna şunu kafana koy.
Ben sen ne diyorsun sen?
Bak ne bu benim demin benim deminim ne? Aha ne şimdi gitti ne?
Vermiyorum ki.
Bu ne ne o benim, bak oğlum bak o benim deminim benim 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 benim.
Vallahi alırım belini. Allah vallahi belini kırarım ha.
Bak ay şimdi kafana.
Bir tane odununu kırdım dostum ama.
Sıkıntı yok dostum.
Tamam o zaman sıkıntı yoksa. Şimdi şöyle yapalım. Burayı da A ile kazma şeyimizi koyduk.
Aa şöyle yemek gibi, mis gibi, mis gibi.
Şimdi buradan fırınımızı yaptım. Tamam. Şimdi buraya da demirlerimizi koyuyoruz. Tamam dostum. Demirlerimizi koyduk.
Hey dostum buradaki çit. Oy dostum troll bebiş orası değil.
Troll Bebiş ne yapıyorsun oğlum sen?
Nasıl burası ya?
O ne yapıyorsun? Buradaki çitleri kıracağız. Gelin şu çitleri kıralım.
Hop bir de ben kaçacağım ki bir görmemiş kayamış kayamış kayamış.
Oğlum dur köylü. Lan oğlum senin kafan var ya, kafan var mı senin o keltoş kafana şimdi bak. Bak seni döverim ha. Bak seni döverim ha bak. Allah Allah bak arkadaşlar ne yaptık oyunların yarısından çoğunu bunlar öldürdü ya.
<laughs> Koyunları, ben onları 5 yıldır büyütüyordum. <laughs> Sıkıntı yok diyor örümcek abi, ben düzelteyim hemencik.
<laughs> Nasıl düzelteceğiz? <laughs> Bebek sonic sen nasıl düzelteceksin?
Sıkıntı yok, hallederiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey bir şey.
<laughs> Dur bir dakika. Bir dakika şuradan bir tane odun versenize. Bir tane daha odun kırdım dostum. O da demir kazma yapmak için. Hemen yapıyorum demir kazma. Bu demir kazma ne için lazım dostum? Yaptım da ben şimdi yani. Bir işime yarayacak mı yoksa yani öylesine mi yaptım?
Dostum sadece görevdi bu. Bana lazım olacak. Bir tane daha koyarsan çok mutlu olurum.
Tamam dostum, o zaman öyle yapalım. Sandığa koyalım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ay senin kafanı bakayım benim demine mi çalayım bu?
Tamam. Buradaki eşyalar burada mı kalacak?
Evet dostum, eşyaları burada bırakırsan çok mutlu olurum. Portalımıza şimdi geliyor. Yukarıdan şimdi gelecek, tamam mı?
Hani dostum gel. Aa burası mı?
Evet dostum.
Tamamdır. Hemen giriyoruz şöyle bir dakika.
Babiş, babiş nasıl gideceğiz oraya babiş?
Ha ne oldu? Dur bir dakika, merdivenleri kır. Merdivenler var bakın burada. Aha ben de gidiyorum. 3, 2, 1. Geldik bakalım arkadaşlar. Geri de döndük. Şimdi kime gidelim? Bence Sonic'e mi gitsek?
Ay, şimdi şunu babamışıma gidelim. Ya ablanın babasını asla girmeyin babiş.
Hayır kime ne o zaman kime gidelim?
Girmeyelim babiş.
O zaman Baldi'ye mi gitsek, Cartoon Cat'e? Bu sefer de kötü bir tane karaktere gidelim ya. Zaten Angela da Baldi'ye mi?
Haydi haydi bence bence.
Oo Baldi'ye.
Şimdi tam sıkıntı yok. Baldi'ye gidelim. Bakayım bunun Baldi ne varmış Baldi'de?
Tamam hadi gelin bakalım. Atlıyoruz arkadaşlar hazırsanız. Buradan böyle tuvalete geldik. 3, 2, 1, hop geldik bakalım burası neresi?
Hoş geldin Enes. Ha ha ha. Yukarıda bir tane öğrencim var. 13 dakika içinde kurtarmazsan o parkurdan lavdan aşağı düşecek.
3 dakika mı? 3 dakika yeterli benim için.
Ha ha ha.
Çok çok uzun bir süre 3 dakika bence.
3 dakika mı? 3 dakika çok basit.
Ben yemine 3 dakikada 3 dakika çok basitmiş şuna.
Bence 3 dakika çok uzun bir süre.
Şimdi beni 2 dakikada yapayım ben bunu.
<laughs> Bebek Sonic yaparım dedi ve düştü. Şurayı şöyle geçelim arkadaşlar. Hop hop burayı da buraya böyle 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 böyle.
Buradan buraya mı gideceğiz? Böyle.
Hayır oğlum orada ne yapacaksın?
Hop.
Orayı ne yapıyorsun sen? Hop bir dakika buraya böyle gel. Hop koş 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 koş. Buraya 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 buraya. Hop buraya da geldim. Tamam süper bir şekilde gidiyorum. Hop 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 buraya.
Hop beni bunu böyle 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 küremiyorum şimdi kafasına vurayım bir tane hop bana hop bana.
Ana.
Bak ya hile yapıyor bebek Sonic. Baksanıza arkadaşlar shift'le <laughs> oraya çıkıyor bak.
Anne bu ne şey yapayım? Ne o bu ne şimdi ne?
<laughs> Hileci ya. <laughs> Oğlum da düştü. <laughs> Tamam arkadaşlar ben varım. Hemen vallahi 3 dakikadan basit sürecek arkadaşlar burası. Bence. Şunu şöyle geçelim. Vallahi burayı da geçtik tamam. Oo, bu moru nasıl geçeceğiz? Ben buraya bir tane smapoy çekeyim.
Ha ha ha. Geçemeyeceksin orayı Enes. Ha ha ha.
Eyvah galiba en zor yeri burası. Hop! Aa! Oh, ben burayı nasıl geçeceğim Baldi ya?
Ha ha ha. Geçemeyeceksiniz. Ha ha. Oğlun da geçemeyecek, sen de geçemeyeceksin.
Babiş çekil bakalım. Çekil bakalım. Ben yaparım.
Nasıl? Oğlum sen burayı yapabilecek misin? Bir yap bakayım.
Ya bazı size.
Hadi bakayım koş. Helal valla.
Evet helal olsun eyvallah.
Oğlum bir dakika ben de yapayım. Hop! Aa! Oh, ben burayı nasıl geçeceğim ya?
Aa, bu velet nasıl geçti ya? Olamaz. Hadi son 45 saniye.
Allah. Allah.
45 saniye. Oğlum yürü yürü.
Allah.
Çocuk ölecek. Çocuk ölecek. Çocuk var mı orada bu arada bebek Sonic?
Vay vay ne şimdi ben gördüm.
Hop ana.
Lütfen yardım bana.
Tamam dur bekle çocuk, geliyoruz. Şurayı nasıl yapacağız bebek Sonic?
Şimdi ben yapayım mı? Bir dakika hocam. Ben yapayım şimdi. Bir dakika hop anne anne.
<laughs> Bebek Sonic öldü. Hop arkaya. Oy yaptım, çok iyi. Buradan buraya mı atlayacağız? Şuraya atlayacağız galiba. Tam burayı da geçtik. Hadi hadi 30 saniye kaldı.
Babiş hadi gel hadi babiş.
30 saniye kaldı. Bebek Sonic hadi oğlum. Hadi. Şurayı da şöyle hop. Tamam geçtik. Nasıl yapacağız?
Aa.
Olamaz, şifreyi bulamazsınız ki. Asla 4 tane bir değil.
4 tane 1 mi? Dur bakayım 1 2 3 4.
Ya salak baldi ya.
Aha söyledi vallahi şifreyi. Çocuk gel gel. Ah çocuk. Ah ne yapacağız baldi ya? Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Bu ne böyle? Heh tamam. Aha ne oldu baldi?
Olamaz, bunlar çok akıllı çıktı. Çocuğu kurtaracaklar.
Oğlum çabuk çık çabuk. Hadi gel gel gel. 20 saniye falan kaldı. Hoppala.
Hayır, olamaz ya. Of ya.
Ya bir daha çocuğu asla böyle bir yere böyle hapsetme. Seni yoksa kafana kırarım baldi. Eyvah baldi benim kafam kırıyor. Yardım edin çocuklar.
Hayır oğlum sen. Şimdi nasıl vursun lan? Şimdi kafanı kayacağım oğlum. Hayır ne sen?
Ha, Allah sana. Hayırdır lan? Sen bizim aileye sataştın, büyük bela aldın başına. Al bakayım.
Olamaz oğlum, şakaydı lütfen. Aa.
İşte bu kadar. Tamamdır, çocuğu da kurtardık arkadaşlar. Hadi diğer tuvaletimize geçelim. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi ise sizlerle birlikte.
Şimdi hadi hadi babama ne oluyorsun lan? Ne oluyor lan?
Tamam hadi bebek Sonic. Bu sefer de senin dediğin olsun. Ama bundan sonra da arkadaşlar sizin yorumlarda yazdığınız karaktere gireceğiz. Hadi bakalım en fazla hangi karakterimiz geldi? Zaten iki tane karakterimiz kaldı. Hassas arkadaşlar atlıyorum. 3, 2, 1, hop. Hop geldik arkadaşlar. Şimdi ise burada ne yapıyoruz böyle?
Hey dostum hoş geldiniz. Şimdi kim babacığım ne yapayım bakalım? İyi oğlum senden ne haber? İyi benim babacığım ne yapacağız burada bakalım?
Burada ne yapacağız harbiden Sonic dostumu acaba?
Merhaba Tro Bebek Keldoş. <laughs>
Sonic öyle dalga geçme ama.
Pardon pardon çok özür dilerim, tamam şakaydı. <laughs> Tamam dostum burada gördüğünüz gibi burada bu eşyaları yapacaksınız.
Sonic bak. Önüne bu elmas ne lan?
Tamam Tro Bebiş valla bir daha yapmayacağım. Burada gördüğünüz gibi buradaki frame'lerdeki blokları yapacaksınız dostum.
Önüne bu elmas ne? Neyse bak.
Yani buradaki çerçeveler mi?
Aynen öyle, onları yapacaksınız.
Tamam, nasıl yapacağız? Sandıkta neler var bakalım.
Hiçbir şey bir şey var mı ne? Aynen burada bir şey var ne?
Ben de aldım. Kazmalar var, baltalar var. Bunları alacağız.
Ben almadım.
Ben burayı yapıyorum ilk olarak, tamam mı? Size diğerlerini... Oha, obsidiyenleri kim kırar?
Timim ya, ben kaninim ya. Yine tim bir şey kaysın ne? Manna.
Ya.
Manna hadi hadi ne?
Yok.
Hadi ne?
<laughs>
Şurada bir dakika bir şey iki dakika bir bana dokunuyor ne?
Tamam. Oğlum dokunmadı valla. Şunları şöyle yapalım. Tamam, kuarsımızı yaptık. Burayı, bunu nereye koyacağız?
Dostum hemen o bloğu şeyin önüne, çerçevenin önüne koyabilirsin.
Tamam koyuyorum. Hoppala, birisini yap. Bunlar basit. Tamam, bunları da yapalım hemen. Nerede odunlarımız? Burada var mı? Burada bir tanesi. Burada bunu yapacağız. Tamam, ben hemen yapayım şöyle. Çok basit bir şekilde şunları şöyle koyuyoruz. Bunları da böyle koyuyoruz. Bundan hiçbir şey olmadı. Sonic dostum ben bunu anlamadım. Bu yanlış.
Tamam dostum o zaman sorun değil, teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Başka neyimiz kaldı? Ha, bir tane de demir balta yapmamız gerek. Birinize demir balta yapın.
Değil mi Enes amca? Değil mi bu atayı ben yapayım, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yoksa.
Babiş.
Tamam bir dakika. Heh, bir dakika, yaptın mı oğlum da?
Hani taş lazım değildi? Fırın yapacağız bunlar.
Ha, şey lazım, evet, fırınla birlikte demir balta yapmamız gerek. Tamam, onları siz yapın.
İşte gelmişler ve cahillerle uğraşıyoruz ya, cahillerle ya.
Ben bak oğlum, biz nereden bilelim ki? Allah Allah, biz nereden bilebiliriz ki? Aa, enchanted table yaptık. Tamam, bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bu hatalı arkadaşlar, bunu yapamadık. O sırada arkadaşlar siz de lütfen like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim bütün yapan herkese. Ve 1 milyon abone olmamıza ne kadar kişi kaldı?
Aa, babiş babiş gel bak çok sıcak burada babiş gel.
Toplam 35, 32 bin abone yok, bir dakika, 28 bin kişi kaydını şimdi. Ben her şeyi hesapladım.
Babiş ben bakayım hemen.
Vay, helal bebek Sonic sana.
İyi anne, ben izleyicilerim, bütün arkadaşlar, hem bizim arkadaşımızı ben çok seviyorum. Ailemizi öpüyorum. Öptüm anneyi.
<laughs> Tamam bebek Sonic yeter. İyice sen de şaklaban oldun.
Sizi seviyorum benim şimdi onu, ne yapayım yani?
Tamam tamam, valla ben de seviyorum zaten.
Şartlamam bebek seni.
Şunları şöyle yaptık. Tamam. Tamamdır, baltamızı yaptık. İşte bu kadar. Sonic dostum, teşekkür ederiz bize böyle görevler verdiğin için. Çok eğlendik biz çünkü.
Rica ederim dostum. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Aa, portal geldi, sağ ol dostum.
Rica ederim, görüşmek üzere. Görüşürüz oğlum, hadi kendine bak. Görüşürüz babacığım, hadi bakalım.
Hadi atlıyorum. Hop hop geldik bakalım, tamamdır. Ah tamamdır, geldik. Şimdi tuvaletlerden kime girelim?
Şimdi acile gidin, acile.
Yorumlara bakalım en fazla hangisi gelmiş. Hemen bir tane yorum seçiyorum.
Tamam.
Hemen şöyle arkadaşlar sağdan bakıyorum. Tamamdır arkadaşlar. En fazla bir de Emir diye bir arkadaşımız yazmış. Emir de arkadaşlar karton kedi yazmış. Emir teşekkür ederiz yorumun için. Bu sefer senin yorumunu seçtik. Hadi bakalım karton kedi arkadaşlar alırsanız 3, 2, 1. Bir dakika atlıyorum. Hop. Anam burası neresi? Aa, kafam bir şey geldi.
Hani şimdi bu ne bu mor kendi bir tane uyuyor, bizi öldürüyordu değil mi bu neden?
Evet, bu mor dikenler direkt bizi.
Babiş babiş ben gelmesem ben gelmesem babiş ben gelmesem babiş.
Sakın oğlum dikkatli gelin, tamam mı? Sakın ölmeyin.
Şimdi Keltoş gitti, acından yürü Keltoş'uyla.
Evet biz gelmeyiz. Biz hiç gelmeyiz. Yo bebek sus gitmeyelim bebek sus.
<laughs> Durun, durun, birbirinize sakın vurmayın. Bak sakın vurmayın. Hadi gelin oğlum, bana yardım edin. Aa, karton kedinin şeyi var, bebeği var burada.
Gelin buraya, ben sizi öldüreceğim şimdi babam. Aa!
Oha, çocuk patladı. Bilin kan patladı etrafında.
Lan ne yaptın çocuğa?
Bilmiyorum, kan patladı bir anda etrafında. Gelin oğlum gelin. Hadi beni tek bırakmayın. Vallahi bak bir daha siz de gelmem hiçbir yere. Tamam, buraya kadar geldim.
Şimdi ben gelemiyorum ya. Bu tüyen bebeğim, Keltoş beni incin oynuyor.
Yalan söylüyor, bir tane vurmadım.
<laughs> Nasıl? Oğlum gel gel, tamam gel. Tamam, o yalan atıyor büyük ihtimal bebek Sonic şu an geçemedi diye. Gel gel gel, hızlıca gelin oğlum. Tamam, burayı da geçtik. Basit ya buralar, hemen şöyle geçelim. Eyvah, ne taraftan? Aa, burada, bu tarafta. Hayır sakın gelme. Sakın dokunma bana. Sakın dokunma. Sakın oğlum yardım edin. Oğlum yardım edin. Vallahi yardım lazım. Şunu ölsene yavrum ya. Öldü tamam. Oh tamam. Galiba soldan geçeceğiz. Ben soldan. Oğlum siz de sağdan gidin istiyorsanız, ben soldan gittim.
Hop ne beni de şimdi beni burada sen senden gidiyorum. Hop Toymuş kafasına bir tane vuruyorum. Keltoş'un kafasına sıkıntı yok.
<laughs> Öldü zaten. Aa, sandıktan çok güzel şeyler çıktı. Vermeyeceğim size ama.
Onu açı bize vermiyorsun sen.
Allah Allah öyle mi?
Sen hazine bize al seni bakalım kafana.
Vermiyor mu?
Hop, tamamdır. Öldüm arkadaşlar, sıkıntı yok ama şöyle gidelim bakalım.
Onun şimdi bunun için çok dikkatli dönmesi gereken bir şey. Bu ne minna anne.
O işte ona öyle vurmazsan öyle olur. Ona vuracağım patlayacak.
Ha, ezik ölürsün, kesinlikle ölürsün.
Böyle kanla böyle bum diye patlıyor bunlar böyle. Tam buraya koş koş koş. Buraya koştuk bakalım. Ondan buradan nereye gideceğiz? Doğru gidiyorum umarım. Bilmiyorum ama arkadaşlar siz de like atmayı lütfen unutmayın. Bakın çok zorlu yerlerden geçiyor. Şuna bir tane vurmam lazım. Heh, patladı o da. Gördüğünüz gibi patlıyor arkadaşlar. <laughs> Bomba gibi patlıyor. Aha, bir yere doğru gidiyorum valla. Umarım doğru yerdir burası. Şunu da bir güzel öldüreyim arkadaşlar. Tamamdır, bunu da bir güzel öldürdük. Buna koş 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 koş.
Babiş arkandayım babiş.
Tamam gel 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 oğlum gel. Şuna bir dakika bir dakika, şuna vurmam gerek. Aa! Of ya arkadaşlar, bana çok fazla sert vurdu. Ben şimdi ona gününü göstereyim. Oğlum durun durun. Dur.
<laughs> Şimdi bu ne kafa çenez mi ne ne ne?
Komik mi lan?
<laughs>
Bak beni bilebiliyorsun. Şey kafayı kayayım lan tamam mı lan annem beni.
Komik mi lan?
Tamam durun durun. Gelin bana yardım edin çocuklar. Vallahi ben Aa, burada bir tane daha var, bunu öldürdüm. Tamamdır. Buraya geçtik.
Ho ho ho, Enes hoş geldi.
Babiş Bilgecan dedenin asasını mı çaldın babiş?
Evet oğlum, baltasını çaldım bak. Bir tane de şöyle bir şey.
Bilgecan dedenin değil mi?
Fıça. Bu ne lan böyle? Eyvah, fıça. Şöyle fıça. Oğlum bu bana saldıracak. Yardım edin oğlum. Sakın saldırma, sakın saldırma.
Hop ben kaçar.
Şöyle hop, şöyle geleyim bakayım. Şöyle bir tane daha vereyim bir dakika. Hop bam. Hop bam. Hop bam. Hop bam. Hop büm. İşte bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım, portaldan atlıyorum. Hazineyi de ben aldım zaten. 3, 2. Bir de arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim o zaman. Bu portalda sonumuz olsun. Umarım arkadaşlar video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Troll Bebiş'le Bebek Sonic'le daha fazla video için like atmayı, videoya bir de arkadaşlar bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Sizleri çok severim.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın, öpüyorum sizleri.
Bay bay.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.